Artık şu galvaniz paslanmaz çelik tartışmasına bir son vermek istiyorum. Gerçekten sıkıldım. Arkadaşlar bu paslanmaz çelik ve görüyorsunuz bakın içerisinde çamaşır çarpa çarpa kaç tane her yerinde çizikler oluşuyor makinenin. Tamburun içini görüyorsunuz değil mi? Paslanmaz çeliği çizdiğinizde arkadaşlar içinden paslanmaz çelik çıkıyor gençler. İçi de paslanmaz çelik. Anladınız mı? Ve ne yaparsanız yapın her türlü kaplama illaki atar. Yani bu hiçbir galvaniz veya al neydi al sil midir her ne boksa yani hiçbir pas <laughs> yani hiçbir kaplama türü paslanmaz çelikle yarışamaz arkadaşlar. Diğer taraftan çamaşırın sürekli bir tarafları sürtüyor zaten ve sürekli o sürtünme sonucunda eline sonunda atacak mı? Önemli olan o da değil. Hani sonuçta bir şekilde o da gider ama sattığın ürüne başka bir şey yazıp başka bir şey göndermek terbiyesizlik gibi geliyor bana. Görüşürüz.